Sonuç olarak ne diyorsun Haluk? Yani bu yılbaşı ne yapıyoruz? Biz dışarı çıkalım diye mücadele ederken sen evde kalmak için direnecek misin? Yoksa bir değişiklik yapıp bizi dışarı bir yere mi götüreceksin?
Ayrıca şunun da altını çizmek isterim ki evde oturunca o curcunadan kurtulacaksın diye bir şey yok. Evde oturunca da gelenler gidenler.
Bir de hizmet ediyorsun üstüne.
Tamam, bu sene çok değişik bir şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Evde oturacağız ama curcuna yapmayacağız. Nasıl?
Aa, çok güzel fikir. Bu bizim aklımıza hiç gelmemişti.
Evde oturun anne. Siz şimdi bir yerlere gidersiniz, beni anneanneme bırakırsınız. Beraber gidelim yeni yıla.
Aşkım ben seni hiç evde bırakır mıyım? Tabii ki beraber gireceğiz yeni yıla. Ben zaten çıkarsam geç vakitte çıkarım.
Çocuk doğru söylüyor. Yılbaşına birlikte girilir. Ne işimiz var dışarılarda? Ayrıca Dominant teyze şunu da sakın unutma. Hazır beton bu yaştayken mümkün olduğunca birlikte girin yılbaşına. Havuca bak, raydan çıktı gidiyor. Nereye gittiği de belli değil.
Yok belli belli. O yılbaşına Taksim'de girecekmiş.
Taksim'de mi?
Ana!
Ben de onlarla gideyim o zaman.
Meltem?
Ya söylüyorum ama dinletemiyorum ki, öyle kalabalık yerlere gitmeyin. Evde oturun diyorum, dinlemiyorlar.
Baba baba baba. Havuç efendiye bak hele. Büyümüş de yılbaşına dışarılarda girecekmiş.
Büyümüş de Haluk amca, cep telefonu bile var.
Alo.
Efendim baba.
Hemen buraya geliyorsun acil. Arçil'le Şota ikilisini de alıyorsun. Hemen buraya geliyorsun.
Neden?
Soru sorma. Al çeteni, hemen buraya geliyorsun.
Tamam baba. Beyler hadi kalkın bize gidiyoruz. Babam çağırıyor.
Hayda oğlum ya, yine ne yaptık?
Vallahi ses tonundan anladığım kadarıyla sağlam bir fırça bizi bekliyor.
Abicim bence sen git, biz hiç gelmeyelim. Senin aile meselelerine karışmayalım.
Oğlum kalkın kalkın hadi hepiniz dedi ya.
Of, senin bu babandan yediğin fırçayı ben hayatımda kimseden yemedim.
Evet abi, baban benim 0-20 yaş arasında yediğim fırçanın 5 katını attı bana. Ya hem de son 2 haftada.
Doğru.
Benim babam fırçasıyla meşhurdur zaten abicim. Ama merak etmeyin bir şey olmaz. Anca parlarsınız. Bak bana, ben kaç senedir yiyorum.
Ay ben artık bir yılbaşının da hayatımda iz bırakmasını istiyorum. Sorsalar geçen sene yılbaşına ne yaptınız? Tombala oynadık, televizyon seyrettik. Peki ondan önceki yılbaşı ne yaptınız? Tombala oynadık, televizyon seyrettik. Ondan önceki yılbaşı ne yaptınız? Tombala oynadık, televizyon seyrettik. Peki ondan önceki yılbaşı ne yaptınız? Tombala oynadık, televizyon seyrettik. Ay bu sene için de mi aynı şeyi söyleyeceğiz ya?
O kadar uzun anlatıyorsun ki. Geçen yılın aynısı da olsun bitsin.
Ha, sağ ol canım, hiç aklıma gelmemişti benim bu.
Millete ne diyeceğiz? Siz bunları geçen sene de yapmıştınız diyecekler.
Kendinizi tekrar ettiniz diyecekler.
Aman onlar ne yapıyormuş? Bir yıl Bahama adalarında, bir yıl Beyrut'ta mı giriyorlarmış? Onlar da bizim yaptığımız şeyleri yapıyorlar. Televizyon seyrediyorlar, tombala oynuyorlar. Geçen sene de böyle yaptılar, bu sene de böyle yapacaklar. Hayat kendini tekrar etmektir. Mutluluk istikrarda gizlidir. Doğal olan da bu zaten. Doğada da böyle. Sen hiçbir aslanın ay bu sene yılbaşına bir baloda gireyim dediğini duydun mu?